Hocam şöyle bir sorumuz var. Dinde modernleşme şeklinde söylemler çokça dolaşmaktadır. Bu modernleşme ne demektir? Bunu nasıl anlamalıyız?
Evet, günümüzde e, özellikle bazı güruhlar tarafından çokça dillendirilen e, ve de çokça üzerine durulan konulardan bir tanesi. İşte bunun temelinde yatan etken tabii şu, işte İslam dininin bundan on dört yıl, on dört asır önce Efendimiz'e indirilmiş olup on dört asır ki olan mevcut temel prensipler, kurallarla bugünkü işte dini ihtiyacı karşılamanın imkansız olduğudur. Bugün günümüzde bu tartışmalar bu şekilde cereyan ediyor. Bunun temeline bakacak olursak e, bu, bu hususla alakalı özellikle ilahiyat camiasında ehl-i sünnet hocaların yapmış olduğu çalışmalar ve onların kitaplarına baktığımız zaman da e, bu şekildeki tartışmaların veya konuların ilk konuşulmaya başladığı dönemler on sekizinci asırın ortalarına doğru, yani bin sekiz yüz ellili gibi yıllar. Bu yıllarda özellikle payitaht Osmanlı'nın zayıflamasıyla beraber Müslüman toplulukları himayesi altında alıp onları koruyacak bir devlet de kalmamasından dolayı ve Batı'nın da Müslümanlara karşı kahir bir sultasından dolayı o dönemde bazı Müslümanlar, ki bu Müslümanların çoğu da ilginçtir, payitahtın merkezi veya sınırları içerisinde değil de daha çok payitahtın dışında, yani Osmanlı'nın sınırlarının dışındaki bazı Müslümanlar ki Hindistan, Pakistan, Mısır genel olarak bu e, görüşü benimsiyor. Buradaki bazı Müslümanlar İslamiyet'in bu geri kalmışlığına sözde veya bugün Batı'ya karşıki mağlubiyetinin gerekçesinin eskiden beri süregelen geleneksel din anlayışı olduğunu iddia ederler. Ee, bundan dolayı bu geleneksel din anlayışının yerine yeni bir modernist, çağdaş bir yaklaşım söz konusu olması gerektiğini söylerler. Ee, tabii bu dönemde işte e, Osmanlı ve Osmanlı'nın sınırlarında bu şekilde görüşler cereyan ediyorken Osmanlı'da alimlerin çoğu veya e, din adına konuşan çoğunluk ise aynı şekilde bizim eskiden beri süregelen geleneksel din anlayışımızın devam etmesi görüşünü benimsiyorlar.
Geleneksel din anlayışından kastetmiş olduğumuz şudur. Bizim bütün dört mezhebin e, müntesiplerinin olmuş olduğu şekliyle işte eskiden beri süregelen anlayış, Peygamber Efendimizin kavilleri, ayet-i kerimeler, işte e, sahabe kavilleri, müçtehit imamların kavilleri ve müçtehit imamların belirlemiş olduğu kurallar doğrultusunda mükellefin hayatının idame etmesi ve şer'i meselelere dair ki ahkamın ona göre icra edilmesi. Geleneksel anlayışımız budur. Biz Hanefi mezhebine müntesibizdir. Hanefi, Ebu Hanife Hazretleri'nin içtihadını benimseriz ve ona göre hareket ederiz. Şafii arkadaşlarımız da Şafii mezhebinin görüşünü benimser ve ona göre hareket eder. Geleneksel din anlayışını bu dönemde savunan ve halen daha savunan güruh şunu söyler. Evet, fıkıh belki şu an itibarıyla günümüz ihtiyaçlarını karşılayamayabiliyor. Karşılamasa da biz halen daha müntesibi olmuş olduğumuz veya işte bağlı olmuş olduğumuz mezhebin kurallarından başka bir yeni bir güncelleme, yeni bir değerlendirme değil de bağlı olmuş olduğumuzun mezhebin kurallarını veya onun işleyiş tarzına daha iyi hakim olup oradan şu anki kaynağa, şu anki duruma karşı bir hüküm çıkarmamız gerektiğidir. Zira bu dönemde, yani bin sekiz yüz ellili yıllarda Osmanlı'da özellikle Ahmet Cevdet Paşa gibi, işte Kevseri gibi bu tür veya onlardan önce İbn Abidin gibi alimlerin yapmaya çalışmış olduğu çalışma genelde budur. Bakıyorlar ki evet, piyasada ciddi bir şekilde e, meselelere karşı olan hadiselere karşı fık-, fıkhi hükümler olarak bir takım e, çıkmazlara giriliyor. Onlar da bir takım e, mezhep içerisindeki kurallara göre faaliyetlere girişiyorlar. Bunların benimsemiş oldukları görüş geleneksel ekol demiş olduğumuz ki şu anda bizim kendimizce gayret etmiş olduğumuz ve benimsemiş olduğumuz görüştür. Yani herhangi bir durum söz konusu olduğu vakitte bir meseleyle karşılaştığımız zaman da veya bütün e, şer'i ahkamla alakalı olarak mezhep müçtehit imamlarımızın belirlemiş olduğu temel kriter, prensipler doğrultusunda bizim hüküm vermeye çalışmamız. Şimdi bu geleneksel ekol, bunun karşısında bizim modernizm demiş olduğumuz İslam'da çağdaşlaşmanın veya modernleşmenin gerekliliğini ifade eden de bir güruh var. Bu güruh demin demiş olduğumuz gibi İslamiyet'in veya Müslüman devletlerin e, batıya karşı mağlubiyetlerini ve batıya karşı geri dur geri kalmanın sebebini tamamıyla bu grup geleneksel din anlayışına yaftalar. Çünkü modernizmi savunanlar da ki en meşhur temsilcileri işte Afgani gibileri, Abduh gibileri, Reşit Rıza gibileri, Muhammed Hamidullah gibileri, Sir Ahmet Han gibileri, bunların hepsi Müslüman insanlardır. Ancak Batı'yla çok aşırı içli dışlı, çok aşırı şekilde bağlantıları olan ve Batı'ya tabiri caizse hayran olan bir kitle. Şimdi bu kitlenin Müslüman olduklarından dolayı, evet zafiyeti olan şey olsa da Müslüman olduklarından dolayı E, İslamiyet'te Kur'an-ı Kerim'e düşmanlık besleyemezler veya Kur'an'ı inkar edemezler. Sünneti külliyen inkar edemezler. O da bir gerçektir. O zaman inkar edebilecekleri ve eleştirebilecekleri ellerindeki tek referans, tek kaynak geleneksel ekolün din anlayışıdır. Yani bir mezhebe bağlılık, bir müçtehit imamının görüşlerini kabuldür. Bundan dolayı bu çağdaşlaşma döneminde, bu modernizm döneminde İslam'daki bunların en çok eleştirdikleri husus birinci olarak mezheptir, mezhep imamlarının görüşleridir ve mezhep imamlarına on dört asırdır ki alimlerin bağlılığıdır. E, hatta bunu aşırı şekilde taassup diye de ifade ederler. İkinci olarak da geleneksel din anlayışında olan sünnet anlayışıdır. Sünnetin gelenekseldeki mezheplerde olduğu gibi bir hüccet olmadığını, bilakis işte sünnetin daha çok zayıf hadisler, uydurma hadisler ve bunlar referans alarak bir takım hükümler çıkardığını benimserler. Modernizmin hasılı, genel problemi hangi güruh olursa olsun, birazdan bahsedeceğiz onları da, hangi güruh olursa olsun modernizm, İslam dinindeki modernizmin en büyük problemi birinci olarak mezhepler demiş olduğumuz mezhep imamlarındaki taassup ve onlara bağlılık ve onların belirlemiş olduğu temel kriterler, prensipler doğrultusunda şer'i ahkama, şer'i ahkamı çıkarmaya gayret. İkinci olarak da nedir? Sünnet anlayışıdır geleneksel anlayışta. Peki kendileri ne yapmıştır modernizmi? Evet, modernizmin hangi modernist olursa olsun hepsinin ortak noktası şu diyebiliriz. Gelenekselin kabul edilmemesi hususunda ittifak etmişler. Ancak evet, hadi gelenekselliği kabul etmedik. Geleneksel din anlayışını kabul etmedik. Peki insanların e, meselelere dair ki yaklaşımı ne şekilde olacak, hükümleri ne şekilde çıkartacaksınız dediğiniz zaman hiçbirinin de yeterli ve tutarlı bir şekilde bir çalışması veya ortaya koymuş olduğu bir şeyi söz konusu değildir. Hangi modernist olursa olsun geleneksele Ebi Ebu Hanife'ye düşmandır, İmam Şafii'ye aşırı şekilde karşıttır. Ancak e tamam karşı çıktınız, eleştirdiniz. O zaman siz insanlara bir reçete sunacaksınız. İnsanların bütün din anlayışını bugün işte e, iki bin on dokuzda insanların dini yaşantılarını ve karşılarına çıkan dini problemleri çözümlemek için bir problem, bir reçete sunacaksınız. Kur'an ne şekilde anlaşılmalı, sünnet ne şekilde anlaşılmalı? Bunu sorduğunuz zaman da hiçbirinde elle tutulur, kayda değer bir şey söz konusu değildir. O zaman tek problem şu: gelenekseli yık, ortada e, hareket sahası çok geniş olan bir alan olsun. Siz istediğinize caiz değil, istediğinize caiz değil diyebilin.
Modernizmin genel problemi budur. Bundan dolayı kimisi, modernizmde kimisi işte ayetle sabit olan faizi eleştirir. Kimisi ayetle sabit olan hırsızın işte veya işte ne bileyim sair kısas ayetlerini eleştirir. Kimisi miras hukukunu eleştirir ayetle sabit olan. Kimisi de icma ile sabit olan her türlü şeyi eleştirir ve inkar eder.
Şimdi mezheple ya da sünnetle hızını alamayan yavaş yavaş ayetlere de girmeye başlıyor.
Oraya girmiş oluyordur. Evet. Çünkü siz Ebu Hanife'nin aslında veya Şafii'nin, İmam Malik ve Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyhim ecmainin bunların kriterlerine karşı çıkmak aslında şu demektir. Sahabenin Allah Resulü'nden öğrenmiş olduğu din anlayışına karşı çıkmak demektir. Siz bunları eleştirdiğiniz zaman da aslında genel olarak bu zamanki bütün külliyatı silip ben artık dini böyle anlıyorum demenizdir. on dört asır hiçbir bağınız yok. Siz kendiniz ne anlamak istiyorsanız bunu anlıyorsunuzdur. O zaman siz Kur'an'da bile istediğinizi söyletirsiniz. Bu da neye getiriyordur? Yahudi ve Hristiyanların Kur'an'da geçtiği şekilde Kur'an'ın bazısına inanıp bazısına inanmamaya sebep oluyordur. Kur'an namaz kıl diyor. Evet namazı kılarım der ancak Kur'an aynı Kur'an-ı Kerim işte hallallahu ve harrame riba buyuruyor. Allah faizi haram kıldı diyor ama modernist Fazlur Rahman bugün finansta faiz olmazsa olmaz diyordur. Yine başka bir modernist Muhammed Akron diyordur ki işte namazın bile artık zamana göre ibadetlerin bile şekli değişebilir diyordur ve bu adam Müslümandır. Onun için o zaman modernistlerin temel problemi sünnet anlayışıyla, mezheple gözükse de modernistin asıl derdi her zaman şudur. Bugün çağın kendisine dayatmış olduğu ve söylemek istediğini dine yamar. Ama dine nasıl söyletecektir bunu? Çünkü mezhep karşıdır. Mezhep varken hiçbir şey yapamaz. Veya sünnet varken hiçbir şey yapamaz. Bunların ikisini ortadan kaldırır. Ortadan kaldırdığı zaman dine kendisinin her istediğini söyleyebilecek bir duruma gelir.
O zaman ben dine uymuyorum ama günümüzdeki anlayışa dini uydurayım mantığı çıkıyor.
O olmuş olacaktır. Yani çağı İslam'a göre uydurma değil de İslam'ı çağa göre uydurma demiş olduğumuz dönem bu modernist zihniyetin bakış açısıdır. Peki modernist zihniyetin bu bakış açısında elinde kaynak olarak ne kalıyordur? Sadece Kur'an-ı Kerim kalıyordur. Bütün modernistlere bakın. Hangi modernist olursa olsun çağdaş dönemde. Yani modernist demiş olduğumuz zaman şunu direkt anlayabiliriz İslami e, şeyde. E, geleneksele karşı, geleneksel din anlayışına karşı herhangi bir e, fikri benimseyen, ister bu sünnet inkarcısı olsun, ister makasıtçısı olsun, ister tarihselcisi olsun, hangisi olursa olsun hepsinin ortak noktası şudur: temel kaynak Kur'an'ın doğru düzgün yorumlanmasıdır. Peki siz Kur'an-ı Kerim'i ne şekilde yorumlayacaksınız? Kur'an-ı Kerim'i insanların işte bugünümüze madem geleneksel e, din anlayışı, mezheplerin anlayışı yeterli olmuyor. Siz Kur'an-ı Kerim'de insanların ihtiyaçlarına ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde hükmün ne şekilde çalışacaksınız, çıkartacaksınız? Burası zaten tartışma konusudur. Çünkü burada Bunların kimisi Fransız ihtilalinde işte Fransızların benimsemiş olduğu işte eşitlik, hürriyet, adalet şeklinde üç genel prensibi Kur'an-ı Kerim'in bütün özeti kabul edip buradan hüküm çıkartan da oluyor. Fazlur Rahmanların kafası budur. Yani Fransız ihtilalindeki bu şeyler İslam'da da vardır. Eşitlik vardır. Kadın erkek eşittir. Onun için miraslı ikiye bir alamazlar.
Bu da ayeti inkardır.
Adalet ayeti inkardır. Adalet vardır der. Kölelik müessesesi yoktur İslam'da der. Ayet-i kerimelerde geçer. İşte bundan dolayı bu modernizmin her zaman bütün modernistlerle günümüzde de baktığınız zaman da şer'i ahkama kaynak olacak tek şeyin Kur'an olması gerektiğini söylerler. Peki şer'i ahkamın her türlü mesaile Kur'an'ın kaynak olma durumu söz konusu mudur? Kur'an-ı Kerim'e buna dair çalışmalar yapan kişilerin şeyine baktığınız zaman da Kur'an-ı Kerim'de hüküm bildiren, yani Kur'an-ı Kerim'de işte altı bin altı yüz küsur ayet-i kerime vardır. Bunların çoğunluğu geçmiş ümmetlerin kıssalarıdır. İşte bazısı Mevla Teala'dan ahiret hallerinden bahseder, bazısı Mevla Teala'ya tazim içindir. Hüküm bildiren ayet-i kerimeler en fazla rakam veren altı yüz küsürdür. Ne gibi mesela? Estağfirullah, bey ve harramer riba. İşte lizzeke mislu hazul ünseyin gibi. Yani bizatihi hususi e, hüküm bildiriyor. Peki siz altı yüz tane ayet-i kerimeden Kur'an'ı referans aldınız ve diğer bütün kaynakları reddettiniz. altı yüz tane ayet-i kerimeden siz hangi şeyle beraber hüküm çıkartacaksınız? Hangi ihtiyacı karşılayacaksınız? İnsanın namazını mı, orucunu mu, zekatını mı, haccını mı, alışverişini mi, nikahını mı, ceza hukukunu mu, hangisini bu ayet-i kerimelerden çıkartacaksınız? Burası zaten problemdir. Çıkaramayacakları için araya kendileri gireceklerdir. Temel şey budur. Çünkü şöyle düşünün, altı yüz ayet-i kerimede, altı yüz küsur ayet-i kerime diyelim ahkam bildiren, e, namazla alakalı hüküm son derece mücmeldir. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de işte akimus salah ayet-i kerimesini buyuruyor. Sonra sabah akşam orta namazı kılın buyuruyor. Sadece ve sadece üç vakit namaz geçiyordur Kur'an-ı Kerim'de. Oruç için işte femen şehide minkümü şehre felyusumhu buyuruyor. Şehre şahit olan orucunu tutsun. Oruç ne zaman başlar, ne şekilde biter, nasıl bozulur, nasıl bozulmaz yok.
Biz beş vakit namazı bile bulamıyoruz hocam.
Aynen öyle. Kur'an-ı Kerim'de yoktur. Hac için yine aynı şekilde femen istata'a ileyhi sebila buyuruyor Mevla Teala. Hacca işte oraya gitmeye güç yetiren istitaat nedir? İstitaattan kastedilen nedir? Zat mıdır, rahile midir, nafakası var mıdır, yok mudur? Kur'an-ı Kerim'de buna dair bir beyan yoktur. Beyan olmamış olduğu her yerde bilin ki modernist araya girecektir. Kendisi istediğini yapacaktır. İstediğini inkar edecektir. Onun için burada Kur'an-ı Kerim'i referans alan bakın Abduh, Afgani, Reşit Rıza, Muhammed Hamidullah, Ser, e, Ahmet Han, bunların hepsinin ortak noktası şudur. Kur'an-ı Kerim'i daha öncedenki ümmetler, Müslüman ümmetler için söylüyor. Daha öncedenki alimler, Sadece ve sadece lafzına takılıp hüküm çıkarmakta değil, daha çok bir kıssa kitabı olarak kullandılar. Halbuki olması gereken Kur'an'ın tek referans olması gerektiği ve de mezhep taassubunun olmaması, ikinci olarak da zayıf sünnetin inkar edilmesi gerektiğidir. Bütün hepsinin ifadesi budur. Mezhep taassubu yok. Zayıf sünnet dedikleri zaten o da soru işareti. Onlara göre çünkü geleneksel din anlayışında kullanılan hadislerin tamamı zayıftır. Halbuki o kadar meşhur mütevatir hadis-i şerifler var. Bunların tamamının şeyi dediğimiz gibi e, Kur'an'ın temel alınıp sünnet veya mezhep anlayışının icması kıyası zaten inkar ediliyordur. Ortadan kaldırılmasıdır. Peki siz Kur'an'ı temel referans aldığınız zaman da durum ne oluyordur? O zaman Kur'an'ı tıpkı Hristiyanların kendi İncil'lerine yaptıkları gibi şuna tabi tutuyorlardır. Kur'an-ı Kerim'de bir, bir takım olaylar var, bir takım bilgiler var. Bu bilgilerin özellikle Muhammed Akron gibisinin, işte Halefullah gibisinin, bunların gibisinin kullanımı şudur. Kur'an-ı Kerim'den hüküm çıkartacağımız zaman da her hüküm değil, rasyonel olup teknolojiyle, bilimle ispatlanılabilir bir din anlayışı olması gerekir. Yani onun için mesela Abduh modernistlerin en şeyidir. Ebabil kuşlarını işte ayaklarında işte azap edilecek taş taşımadı da mikrop taşıdı şeklinde tevil eder. İşte Hazreti Meryem annemizin işte İsa Aleyhisselam'ın hamileliğine dair işte bu mucize işte hamilelik de Cebrail Aleyhisselam gönderilmesiyle tevil edip durur. Onun için bütün modernistlerin problemleri rasyonel, yani aklın alamamış olduğu her şeyi ya inkar ya da tevil olacaktır onun için. Çünkü sünneti veya siz mezhebi ortadan kaldırdığınız zaman temel referansınız sadece ve sadece tıpkı Hristiyanlarda olduğu gibi, onların uydurma kitaplarında olduğu gibi sırf Kur'an'ı alır iseniz o zaman siz Kur'an'dan hüküm tabii ki çıkartamayacaksınız bütün meselenize. O zaman ne yapacaksınız? Kur'an-ı Kerim'den de bir takım elemelere gideceksiniz. İşte rasyonel olması cihetiyle, işte bilimle ispatlanılabilir olması cihetiyle. O zaman Kur'an'dan da belli bir eleme yapacaksınız ve arta kalan her yerde modernist kendi zihniyetine, kendisinin batıdan etkilenmiş olduğu, çağdaş dönemde etkilenmiş olduğu şeyi söyleyip Fazlur Rahman gibi çıkıp bugün faiz haram değildir. Bugün mirasta kadın bir iki alamaz. Bugün işte e, Kur'an'da işte dört evlilik diye bir şey yoktur. İşte ondan sonrasında uzuv telefi diye cezalandırma diye bir şey yoktur. Veya işte kölelik diye bir şekli, kölelik şeklinde bir müessese İslam'da yoktur şeklinde ayetle sabit olmuş olan bütün hükümleri inkar edeceksinizdir. Modernizmin çıkmış olduğu kapı nokta burasıdır.
Onun için yani bugün günümüzde özellikle Türkiye'de de bazı e, güruhların benimsemiş olduğu bu modernizm aslında Batı'nın İslamiyet üzerine kurgulamış olduğu birebir oyundur, birebir şeydir. Zira modernizmin ilk çıkış noktalarına baktığınız zaman da Hindistan'da İngiltere, işte e, Mısır'da yine İngilizlerin ve Fransızların bağlantıları. Zira Mısır'da ilginçtir, modernizmin en büyük önderlerinden Abduh'un talebeliğini yapmıştır dört yıl meşhur oryantalist Goldziher. Yani Goldziher bugün Batı'da İslami ilimler için çalışılması, çalışan ve bu hususta en çok söz sahibi olan vakti zamanında Yahudi asıllı bir adam, Polonyalı. Bu adam Abduh'un dört yıl talebeliğini yapmıştır. Ve sonrasında bu adam çalışmaları ve Ürdün, Mısır, Arap Yarımadası'nı işte siyasi bürokrat olarak gezmiştir. Ve çalışmaların neticesinde de bu adam şunu demiştir. Ee, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem vahiy mahiy gelmedi ona. Vahiy geldiğini iddia etti, uydurdu. O dönemde Mekke'de ve Medine'de Yahudi adetleriyle Arap adetleri ve Bizans'tan gelen adetleri harmanladı ve insanlar bunu vahiy diye yutturdu şeklinde ifadesi var. Şimdi bu işte bu şekilde oryantalistlerle modernizmin ilk temeli olan bu adamların bu şekilde de ilginç bağlantıları, hatta Paletle işte meşhur oryantalistlerden bütün mucizeler uydurma diyen adamla mektuplaşmaları, o ona mektup atıyor, o ona mektup yolluyor. Mektuplarda göya İslamiyet'i savunuyor ama İslamiyet'in bütün ahkamını inkar ediyor neredeyse. İslamiyet'te böyle bir şey yok diye. Bundan dolayı modernizmi, yani mezhep anlayışı dışında, bir Ebu Hanife'nin anlayışı dışında yeni bir din anlayışı aslında İslam'ı temelinden sarsmak demektir. Böyle bir din anlayışına karşı evet biz mezhep taassupçusuyuz. Biz Ebu Hanife'nin benimsemiş olduğu kriter neyse, çünkü Ebu Hanife'nin benimsemiş olduğu kriter silsilesiyle İbn Mesud, Hazreti Ömer ve Allah Resulüne dayanıyordur. Biz Ebu Hanife'yi Ebu Hanife olduğu için değil, İmam Ebu Hanife'nin temsil etmiş olduğu misyondan dolayı e, benimsiyoruz. Onun öğrenmiş olduğu, onun hocasının hocası sahabe-i kiramın en büyük müçtehitlerinden olan Hazreti Ömer olduğundan dolayı biz bu şekilde bir mezhep taassupçusuyuz. Evet. Biz mezhepleri eleştirip de şer'i meselelere hüküm çıkartılacağı zamanda tamamen bir muğlak, kapalı veya işte hiçbir şekilde kuralı, belli bir e, nizamı olmayan bir şekilde bir din anlayışına karşıyız. Bütün modernizme, son olarak tekrar edelim, bütün modernizmin hangisine bakarsanız bakın, hepsinin ortak noktası şudur. Gelenekseli eleştirirler, mezhepleri eleştirirler, sünneti eleştirirler ama tamam hadi reçete sun. Bir kural, bir Ebu Hanife sonuçta Kur'an, sünnet, icma, kıyas, istihsan, bunların hepsinin hangi durumda kullanılacağı, ne şekilde kullanılacağı, hangisi hangisinden kavi olacağı hepsinin sıralamasını yapmıştır.
O zaman buyurun siz de yapın. Var mı? Yoktur. Dediğimiz gibi temel referansları sadece ve sadece Batı'da oryantalistlerin Müslümanlara dayatmış olduğu kriterler. Nedir onlar? Fransız ihtilalinden sonra çıkan eşitlik, adalet, hürriyet. Sizde eşitlik yok dedikleri zaman bunlar İslam'ın bazı hükümlerini değiştirmeye çalışıyorlar. Onlar diyorlar ki sizde adalet yok, onlar kabulleniyorlar bunu, İslam'da adalet yok ifadesine tevil ediyorlar. Onlar şu yok diyorlar, hemen onu tevil etmeye çalışıyorlar. Bundan dolayı modernizm e, İslam'ın temel e, dinamiklerini ortadan kaldırmaya çalışan Batı'nın bir projesidir. Yoksa tabii ki İslam hukukunda dinin bir takım hükümlerinin zamanla değişmesi söz konusudur. Yani zira mecellede genel kaidedir. Yetegayyerul ahkam bitegayyurul ezman. Zaman değiştikçe hükümler değişebilir. Ancak zamanın değiştirebileceği hüküm sadece ve sadece müçtehidin içtihadıyla olan ve örfe bina edilen şeylerdir. Yoksa zaman değişti diye bir kat'i nasla sabit olan ayetin sonradan helal olma gibi bir durumu söz konusu değildir. Eğer biz zamana göre hükmü değiştirecek olursak bilin ki kulu Allah'ın makamına çıkarmış oluruz. Çünkü hüküm koyucu olan sadece ve sadece Allah Teala'dır. Allah Teala on dört asır önce, on beş asır önce diyor ki faiz haram. Bugün on üç asır sonra bir Fazlur Rahman çıkıp faiz helal derse hüküm koyucu olmuş olur. O çok karşı çıkmış oldukları Ebu Hanife'den aslında çok çok daha fazla cüretkarlar. Çok daha fazlasını yapıyorlar. Çünkü onlar yani Ebu Hanife'yi aşıp, peygamberi aşıp bizatihi kendileri Allah'mış gibi hüküm veriyorlar. Nauzubillah. Bundan dolayı bizim geleneksel din anlayışımızda evet bugün özellikle ticari hukukun günden güne gelişmesi, zamandan zamana değişmesi, Osmanlı'nın son dönemindeki alimleri, ehli sünnet alimleri o gayrete sevk ettiği gibi günümüz fıkıhla uğraşan, el kelamla uğraşan, sair ilimlerle uğraşan alimleri gayrete getirip yeni çalışmalar yapma, yapılması gerekir. Burada günümüzde bazı fıkhi meseleler, bazı durumlar cevap bulamamaktadır. Ama bu cevap bulamamak dinin noksanlığından değil, dini temsil eden bizim gibi bireylerin noksanlığındandır. Çünkü bugün bir Ebu Hanife çıksa gelse, bugün çıksa gelse bu bütün fıkhi meseleler, bütün daralmalar olarak görülen her şey çözülecektir. Ancak bizlerin bu hususa dair liyakatinin olmamasından dolayı problem ondandır.